Merhaba arkadaşlar, bugün size arkadaşlar 65 milyon yıl önce dünyamızda var olan dev canavarların nasıl yok olduğunu anlatacağım. Zaten ne dediğimi herkes anladı. Dinozorların nasıl yok olduğunu size bugün anlatacağım. Bildiğim kadarını kısa bir şekilde anlatacağım, ayrıntılı bir şekilde. Arkadaşlar, dinozorlar kocaman bir 15 kilometre büyüklüğünde bir göktaşı yüzünden günümüze kadar ulaşamamıştır. Bunu 41 kişilik 41 tane bilim adamından oluşan bir ekip 20 yılda gözlemlediği sonuçları, hani 20 yılda topladığı bilgileri gözlemleyip bu sonuca ulaşmıştır. 15 kilometre ağır, 15 kilometrelik göktaşı dünyaya çarptıktan sonra da dinozorların soyu tükenmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bildiğim kadarıyla size anlatmaya çalıştım. Anlatamadıysam kusura bakmayın. Çünkü ilk defa böyle bir video çekiyorum. Hani nasıl anlatacağımı falan bilmiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.